Gez Gör Tat YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Ege'nin incisi İzmir'deyiz. İzmir Kemeraltı Hisarönü mevkiindeyiz. Bulunduğumuz mekan Kızlarağası Hanı. Hisar Camii'nin hemen dibinde bulunan bu tarihi handan sizlere sevgi ve selamlarımızı sunarken tarihi çarşının dokusu, güzelliği ve buradaki lezzet mekanlarını sizlere objektif olarak takdim etmek istiyoruz. Buyurun hep beraber bu kültürel, tarihi ve lezzet mekanlarını birlikte keşfedelim efendim. İmamoğlu Production gururla sunar. Sevgili dostlar, İzmir Kızlarağası Hanı'nın önündeyiz. Burası bin yedi yüz kırk dört yapımlı bir han olup İzmir'in en görkemli ve anıtsal yapılar arasında gösteriliyor. Kızlarağası Hanı Hacı Beşir Ağa tarafından bin yedi yüz kırk dört yılında yaptırılan bu anıtsal yapıyı, İzmir'in en büyük hanı olan Kızlarağası Hanı'nı birlikte keşfedelim efendim.
Evet sevgili dostlar, Kemeraltı turunda Hisarönü söğüşe uğramadan olmaz. Biz de söğüşümüzü Hisarönü'nden yiyeceğiz. Şöyle gene tam tekmil, gene harika bir söğüş. Tadına bakalım.
Su verdim içeri oğlum. Abi hoş geldiniz. Şurada oturuyoruz ama İskender'cinin orada oturuyoruz. Göndeririz abi, kaç tane? Yeşillik, domates, soğan. Ödeme yap istersen göndereyim abi oraya. Böyle alayım abi.
Yine lokum gibi bir söğüş. Harika. Kalite asla tesadüf değildir.
Ben bakayım neredeysen getireyim abi oraya.
O yüzden tesadüfen de buraya uğrasanız bu lezzeti tatmadan geçmeyin.
Su verdin mi oğlum içeri? Verdim. Bunları da aç. Herkes önüne güzel.
Sevgili dostlar, Kızlarağası Hanı'nın ikinci katında e, çay keyfi, kahve keyfi yapıyoruz. Gördüğünüz e, Hisar Camii, İzmir'in tarihi en büyük camilerinden biri. Bu bedestenin doğu kısmında yer alıyor. Sevgili dostlar, İzmir'in en büyük tarihi camii olan Hisar Camii'nin önündeyiz. Bu kutlu mabet, Aydınoğulları soyundan gelen Özdemiroğlu Yakup Bey tarafından bin beş yüz doksan sekiz yılında yaptırılmıştır. Buyurun bu güzel otantik mekanı birlikte keşfedelim efendim.
Sevgili dostlar, İzmir deyince akla gelen şeylerden, yiyeceklerden bir tanesi de kumrudur. Biz de Kemeraltı Hisar turumuzda bir kumru arası verelim dedik. Kömürde kumru yapılan bir yere geldik. Burası Kumrucu Ali. Bakalım burayı methediyorlar. Biz de bunu beğenecek miyiz? Şimdi sizler için tadıyoruz.
Evet sevgili dostlar, şimdi kumrumuzdan tadacağız. Kömürde kumrumuz. Ekmeklerimiz çok güzel kızardı. Çeşme kumrusu arkadaşlar. Ee, bir tadına bakalım. Evet, gerçek bir kumru tadı var. Peyniri de kızarmış. Çok güzel tadı.
Evet sevgili dostlar, Kızlarağası Hanı'nın alt katındayız. Burası halka açık bir çay mekanı. Gördüğünüz bu kalabalık. Bu çarşıyı gezdikten sonra soluklanmak için burada bir çay molası veriyor. Biz de burada bir çay içmek istiyoruz.
Evet sevgili dostlar, söğüşümüzü yedik Hisarönü Söğüş'te. Şimdi Hisarönü şambalicisinden şambali yiyeceğiz. Ee, gördüğünüz gibi kaymaklı ve tarçınlı. Şöyle bir tadına bakalım.
Evet. Fena değil bir lezzeti. Daha iyilerini yemiştim ama bu da fena değil.
Sevgili dostlar, Kemeraltı belki de dünyanın en eski, en tarihi, en görkemli hareketli çarşılarından bir tanesi. Günümüzde bile İzmir'in bu kadar A V M'lere rağmen yine popülaritesini devam ettiren en güzel mekanlarından bir tanesi Kemeraltı. Sevgili dostlar, Kızlarağası Hanı yaptırıldığı dönemde deniz Kızlarağası Hanı'nın tam dibindeydi. Zamanla dolgular yapılarak aşağı yukarı iki yüz metre öteye gittiği söyleniyor. Ben üniversiteyi kazanıp da İzmir'e geldiğimde seksen dokuz yılında İzmir'de deniz tam Saat Kulesi'nin az ilerisinde idi. Zamanla dolgu yapılarak bayağı ötelere gitti. Kayıntı dönerin önündeyiz. Burası yatık döner. Ustam kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ee, bu cağ kebabından farklı olarak yatık döner.
Bu yatık döner. Kıyma yoktu, kuyruk yağı yoktu.
İçinde kıyma ve kuyruk yağı yok.
Evet.
E, etin hangi ünitelerini tercih ediyorsunuz?
Dana but ve kuzu döş kullanıyoruz. Bonfile etten yapıyoruz.
Evet, şimdi bu güzel yaprak döneri ustamız kesiyor. Sevgili dostlar, şimdi kumda kahve içmek istiyoruz. Hisarönü'ndeyiz. Kumda kahveyi adı Kumda Kahve olan mekanda denemek istiyoruz. Hatırlarsanız bundan sekiz dokuz ay önce Kütahya tanıtım filmimizde Kütahya Kalesi'nde harika bir kumda kahve içmiş, size göstermiştik. Şimdi İzmir'de de bakalım bu kumda kahve mekanında bu güzel kahveler nasıl olacak? Sizler için bunu tatmak istiyoruz.
Şu arkada ikinci beyler, üçüncü beyler var ya. Oradan da dışarıda ve güzel malzeme var.
Şerbet.
Gül suyu şerbeti.
Merhabalar.
Sevgili dostlar, Hisarönü'ndeyiz. Hisarönü'nde sanatla lezzetin buluşma noktalarını sizlere takdim ederken burada benim de branşım acizane olan yazı ile ilgili, kaligrafi ile ilgili Gürhan Bey bize bir sürprizi var. Gürhan Bey, kolay gelsin efendim.
Sağ olun, teşekkürler, hoş geldiniz.
Sevgili dostlar, Hisarönü'ne gelirseniz Gürhan Bey'in mahir ellerinde bu sanat eseri, istediğiniz güzellikleri yazdırabilirsiniz.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim, sağ olun. Sevgili dostlar, yine Hisarönü'ndeyiz ve Selim D adlı hem kumru hem de köftesiyle meşhur bir yer var. Biz de buraya geldik, bir mola verelim dedik. Biz köfte tercih ettik. Sizler için köftenin tadına bakmak istiyoruz.
Evet sevgili dostlar, şimdi köfteden tadacağız. Selim de adlı köfteci burası. E, methettiler yani bu yakın çevrede. Dediler Hisarönü'nde burası güzeldir. Biz de bir bakalım ne kadar güzel diye kendi çapımızda bir bakalım tadına.
Fena değil. Biraz tuz oranı yüksek. Ama sunumu falan güzel. Tercih edilebilir. otuz lira fiyatı. Yani tercih edebilirsiniz burada.
Sevgili dostlar, Kızlarağası Hanı'nın giriş katındayız. Burada takı, tasarım, gümüş, el işleri, çini, vazo sanatıyla alakalı muhtelif dükkanlar var. Buradan gönlünüze göre otantik malzemeleri alıp beğenip tercih edebilirsiniz. Sevgili dostlar, yine Hisarönü'nde hemen Hisar Camii'nin yanı başında bulunan Bayciğit Döner. Burası da yine odun ateşinde güzel bir döner yapıyor. Ustam kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bu tamamıyla herhalde et.
Evet. Sırf et.
Sırf et, kıyma yok.
Kıyma yok, kıymasız. Odun ateşinde.
Odun ateşi. yüz yıllık diye biliyorum ben burayı.
yüz yıllık bina.
Evet sevgili dostlar, burada aynı zamanda kumpir de var. Eğer canınız kumpir de isterse sevgili dostlar, burada ustam kolay gelsin. Kumpir de buradan tercih edebilirsiniz.
Sizler için gezip görüp tatmaya devam ediyoruz.
Sevgili dostlar, bu bölümde takı tasarım, gümüş işleri ve e, kıyafetlerle alakalı üniteler var. Şu tarafta hediyelik eşyalar bölümü. Şu kapıdan da e, kafeler sokağına açılıyor.
Evet sevgili dostlar, yemelere doyamıyoruz. Bir tane de midye atalım dedik. Şöyle büyük boy midyelerimizden yiyeceğiz. Dumanı tutuyor midyenin. Gayet güzel bir tadı var. Lezzet ve tarihi keşif turumuzdan sonra çerez niyetine midyelerimizi gömüyoruz. Sevgili dostlar, sizler için gezip görüp tatmaya ve tanıtmaya devam ediyoruz. Evet sevgili dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hisarönü Çarşısı'ndan yapmış olduğumuz yayın burada sona eriyor. Gez Gör Tat kanalımızı takip etmeyi unutmayınız. Hoşçakalın.